Merhaba, bebeğinizin dişleri mi çıkmaya başladı? Hadi temizliğe başlayalım sizinle. Önce bir gazlı bez ya da tülbent alıyoruz elimize. Parmağımıza doluyoruz ve şu şekilde dişlerin üzerini temizlemeye başlıyoruz. Bütün dişlerin üstüne ve iç kısımlarını mutlaka siliyoruz. Dişlerin üzerinde kalan anne sütü, biberonun içindeki mama artıklarının hepsini silerek temizliyoruz. Çocuğunuzun dişleri biraz daha mı çıkmaya başladı? Artık yavaş yavaş fırça kullanabilirsiniz. Bunun için silikon fırçalar olabilir ya da böyle küçük uçlu fırçalar kullanılabilir. Bunları elinizde tutup çocuğunuzu kucağınıza yatırarak dişlerin her yüzeyini güzel bir şekilde temizleyerek içlerini, dışlarını, çiğneme yüzeylerini çocuğunuzun diş temizliğini siz sağlayabilirsiniz. Çocuğunuz daha mı büyüdü? Artık kendi mi dişlerini fırçalamak istiyor? O zaman fırçayı vereceğiz elimize ve kendi kendine fırçalamaya başlayacak. Ama mutlaka yanında olun. üç yaşından küçük çocukları diş fırçasıyla yalnız bırakmayın. üç yaşından sonra macun kullanabilirsiniz. Onun öncesinde macunu çalkalayıp tükürmeleri biraz zor olmaktadır.